Zonguldak'ta liman arkasında Fener semtinde yüzüncü yıl gezi yoluna çıkan ve Varagel Tüneli vatandaşların büyük ilgisini çekiyor. Geçmişte kömür şistinin denize dökülmesi için E K İ Etüt ve Fen Grubu Müdürlüğü'nce yapılan tünel işlevini kaybedince turizm amaçlı hizmete açılmıştı. Tünel içinde gerekli düzenlemeler yapılarak vatandaşların hizmetine sunulmuştu. Özellikle yaz aylarında liman arkası mevkinde gezmeye çıkan vatandaşlar tünel aracılığı ile Fener yüzüncü yıl gezi yoluna ulaşıyor. Yaz aylarında binlerce vatandaşın kullandığı Fener Tüneli'nin bakım ve temizlik işlerini Zonguldak Belediye ekipleri yapıyor. Belediye özellikle gece olmak üzere tünelin her iki tarafındaki giriş çıkış kapılarını kapatıyor. Işıklandırması ve kamera sistemi bulunan tünel Zonguldak'ın görülmesi gereken önemli turizm yerlerinden birisi. Zonguldak Belediyesi tarafından Fener Gezi Yolu, liman arkası tüneli açılış kapanış saatleri yeniden düzenlendi. Yeni saatler tünelin girişine asıldı. Fener Gezi Yolu liman arkası tüneli açılış kapanış saatleri şu şekilde. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında sabah saat sıfır sekiz otuzda açılıp gece saat yirmi üç sıfır sıfırda kapatılıyor. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında sabah saat sıfır sekiz sıfır sıfırda açılıp on dokuzda kapanacak. Yetkililer tünelin gece saatlerinde olumsuzluk yaşanmaması için tedbir amaçlı hem de temizlik ve genel bakımının yapılması için saatler düzenlemeye gidildiğini ifade ettiler. Saatleri öğrenmeden tüneli kullanmaya kalkarsanız dışarıda kalırsınız.